Peki bu eski yeni evliliğinde de sorunlar olan e, bir takım olayların olduğu bir süreç de var. Oradan da kaçmış altı ay önce. Ortalıkta yoktu biliyorsun. Ama ben ne dedim? Hafta sonu seni buluruz dedim. Emine'yi bulduk. Bulduk. Mine'yi bulduk. Battal. Ee, hem de röportaj da verdi bize. Bir izleyelim bakalım Mine ne diyor, onun iddiaları ne? Hep sizi tek taraflı dinledik, bir de Mine'yi dinlemek istiyoruz. Mine'nin röportajı ekrana gelsin. Sonra telefona bağlanacak. Bütün sorularımızı da cevaplandıracak.
Yusuf Deniz'in iki buçuk yıldır görmediği torunu, Battal Deniz'in de oğlu olan on yaşındaki Yiğit'le alakalı önemli gelişmeler yaşandı. İki buçuk yıldır haber alamadıkları Yiğit'e ulaştık.
Adana'da araştırmalarımıza devam ederken ulaşmak istediğimiz kişi Mine Hanım'dı ve Gerçeğin Peşinde ekibi olarak kendisine ulaştık. Bu arada belirtelim, oğlunu da gördük, gayet sağlıklı, ufak bir sohbet de ettik. Eski eşinizin e, çocuğu göstermediğinizi söylemesine yönelik bir durum söz konusu. Eski eşiniz çocuğunu neden göremiyor?
Sürekli benim götürmemi istiyorlar. Ee, ben de yani yanlış anlamayın, e, şu an ailemle, ailemle küçüklüğümden beri ayrı düştüm. Beni on üç yaşındayken ailemgil sattılar. Ahraza konuşamayan otuz beş yaşında adama sattılardı. on altı yaşındayken beni tesadüfen biri aradı. Battal Deniz'in halasının oğlu aradıydı. Emrah diye biri. Kafadan o numara atmıştı. Ondan sonra bu Battal Deniz e, benim sesimi sesimden etkileniyor. Gidiyorum. Ondan sonra Battal diyor ki yani ben seninle evliliği düşünüyorum diyor. Yani dört dörtlük bir insan. Yani sonradan sonraya biz bundan evleniyoruz. Yani hamile kalıyorum ben.
Kayınpederim eşimle aramızı açtı.
Kayınbabam eşimi dövüyor, Yusuf amca. Gittikçe benim eşim benim evden uzaklaştırdı. Benim Yusuf amca. Ondan sonra ayrı düştük. Yani eşimden ayrı düştük daha doğrusu. Eşimin hiçbir suçu yok. Yusuf amca eşimi dövüyor. Önceden ben buna baba diyordum biliyor musunuz? Yani ben bir baba sevgisi görmedim. Bir süre sonra yani bu adamın dalga geçmeleri, belime ansızın vurmasıyla birlikte ben Yiğit'in doğumuna yaklaşırken ben hastaneye gittim. Bir süre sonra ben oğluma normal doğum yapacaktım. Ben sezaryenle doğum yaptım. Benim çocuğumu ben o Samsun'a çok götürdüm götürdüm getirdim. Benim çocuğumla ilgilenildi mi? Emin olun ilgilenilmedi.
Battal çocuğunu istediği zaman görebilir.
Peki şimdi e, Yiğit'in babası görmek istese e, görebilir mi?
Ya istediği gibi görsün adam. Bizi Battal e, Deniz'le bir türlü iltibata geçirmediler. Yani bir Battal Deniz'in eşiyle konuştuk. Bir Battal Deniz'in babasıyla konuştuk. Babası zaten tuttu bunlarla bir oldu. Yani eşi de tuttu dedi ki getirme buralara dedi. Yani oğlunu alıkoyacaklar dedi, seni mağdur edecekler dedi. Ha benim çocuğum şimdi istiyorsa şimdi sizinle gitsin. Battal Deniz mi? İstediği gibi istediği şekil gelsin Adana'ya. Ben iki saat fazla çalışırım. Ben gerekirse ben karşılayayım. Gelsin çocuğunu görsün. Anladın mı? Ama hiçbir şekilde hiçbir zaman o dedesi göremez. Ben çok iyiyim. Ben çok mutluyum. Oğlumla da iyiyim. Oğlumla da mutluyum.